Hazreti Osman düğününü, düğünümüze nakşeyle.
Karabük Belediye Başkan Yardımcım, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Gül ve Topdağ ailelerinin mutlu gününe hep birlikte şahitlik ediyoruz. Songül Hanım ve Abdullah Bey Belediye Başkanlığımızın evlendirme birimine müracaat edip evlilik beyanında bulundular, işlemleri tamamlandı. Ben bir kez daha çiftimizden bu beyanlarını kıymetli şahitlerimiz ve siz değerli hanımefendiler ve beyefendilerin huzurunda tekrar etmelerini rica edeceğim. Yusuf kızı Songül Gül hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle iyi günde kötü günde hastalıkta sağlıkta burada bulunan kıymetli şahitlerimizin ve misafirlerimizin huzurunda Mehmetoğlu Abdullah Topdağ Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Mehmetoğlu Abdullah Topdağ Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, burada bulunan kıymetli şahitlerimiz ve misafirlerimizin huzurunda Yusuf kızı Songül Gül hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Nakşeyle Hazreti Ali'nin düğününü, düğünümüze nakşeyle. Allah. Geldi hep misafirler.